Ben Yaşam Rehberim Kulübü Başkan Yardımcısı Leyla Pekel. Her sene birlikte kutladığımız 6 Haziran Diyetisyenler Günü'nde bu sene de sizleri yalnız bırakmak istemedik. Hepinizin Diyetisyenler Günü'nü kutluyorum. İyi ki diyetisyeniz. Unutmayın, diyeti diyetisyen yazar.
Ben Yaşam Rehberim Kulübü Başkanı Meltem Demirci. Bugün 6 Haziran Diyetisyenler Günü. Diyetisyenler doğru ve tedavi edici besinleri birleştirerek diyet programı planlayan, uygulatan ve izleyen kişidir. Başta kurucumuz olan Profesör Doktor Ayşe Baysal hocamız olmak üzere tüm hocalarımızın, meslektaşlarımızın ve adaylarımızın Diyetisyenler Günü'nü kutluyorum.
Merhaba, ben Beslenme ve Diyetetik Bölümü öğrencisi Rümeysa Kılınç. Diyetisyen, sadece sağlıklı beslenmemizi takip eden kişi demek değildir. Diyetisyen, yeri geldiğinde bir şef, yeri geldiğinde bir psikolog, gerektiğinde çok iyi bir okur, gerektiğinde iyi bir yazardır. Çünkü bir şef kadar mutfağa hakim, motive edicilikte bir psikolog kadar sabırlı, tüm yeni yayınları takip edebilecek kadar iyi bir okur ve doğru bilgi birikimimizi insanlara aktarabilecek kadar yazar olmalıdır. Sağlıklı ve dengeli beslenme konusunda önemli katkıları olan başta hocalarım olmak üzere tüm meslektaşlarımızın ve adaylarımızın 6 Haziran Diyetisyenler Günü kutlu olsun.
Yemek yemek bir zorunluluktur. Akıllıca yemek yemek ise bir sanattır. Önemli olan zayıflamak veya kilo almak değil. Önemli olan sağlıklı beslenmektir. Bizim görevimiz sağlıklı beslenmeyi daim yapmaktır.
Herkese merhabalar. Ben diyetisyen Sena Özsoy. Sanko Üniversitesi'nin ilk mezunlarındanım. Bugün 6 Haziran Diyetisyenler Günü. Diyetisyen, besin ve beslenmeden kaynaklı sağlık sorunlarını araştıran, değerlendiren, çözüm yolları bulan, besin kaynaklarının sağlık kurallarına uygun bir şekilde kullanılmasını sağlayan, bu konuda toplumu bilgilendiren, bilinçlendiren, aynı zamanda hastalıklarda veya diğer özel durumlarda tedavilere uygun beslenme programları planlayan, uygulatan, izleyen kişidir. Tüm meslektaşlarımın ve meslektaş adaylarımın 6 Haziran Diyetisyenler Günü'nü kutluyorum.
Herkese merhabalar. Ben diyetisyen Tuğçe Taşçı. Sanko Üniversitesi'nin ilk mezunlarındanım. 2 yıldır aktif olarak diyetisyenlik yapıyorum. Bugün tüm meslektaşlarımın, kıymetli hocalarımın ve meslektaş adaylarımın günü kutlu olsun. Umarım çok çok güzel bir meslek hayatımız olur.